Selamünaleyküm arkadaşlar. Abiler, herkese hayırlı akşamlar. Eke bozkirli perçemli dişimizi uçuracağız arkadaşlar. Abiler, dün uçuramamıştık. Bugün şöyle antrenman niteliğinde ufak bir video çekmeye çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Şöyle her zamanki gibi uçum kümesini de göstermiş olalım. Kümesin içerisindeki kuşlara da bakalım. Buraya da bakalım. Evet, yeni kuşlarımız geldi. Bunları Arapları veren abim verdi arkadaşlar. Çok güzel bir gök erkek yerde dönüyor. Dişisi hazır. Birlikte izleyeceğiz. Sadece alıştırma süreci. Dumanlı takkalı, dumanlı erkek. Yine güzel bir dumanlı erkek. Bunlar hep hazır kuşlar. Burada inşallah havalar güzel olduğu sürece uçurup izleyip birlikte göreceğiz. Altına kuşu açtığım zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. Şimdiden iyi seyirler. Aferin sana be. Aferin. Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin. Aferin sana be.
Aferin. Evet arkadaşlar, kuş inişe geçti. Maşallah. Bir kısa daha yap. Evet arkadaşlar, inişe geçti kuş. Aferin. Aferin. <clears throat> Evet arkadaşlar. Abiler inişini de bu şekilde tamamladı. Elimizde kabloyla geziyoruz yine. Bayağı yoruldu arkadaşlar abiler çünkü dün uçuramadık kuşu. O yüzden antrenmansız kalıyor. Çabuk yoruluyor yani. <clears throat> Havada 2-3 tane güzel çalıştı. Onları da yakalayamadım zaten çok yüksek diye. Gök erkek de yerde dönüyor arkadaşlar. Şu yeni getirdiğimiz kuşların içerisinde. Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandıralım. Kuşlarımızı yemleyelim. Hava kararmak üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Abiler hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.